Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Almix ve Burger Burger King oynayacağız. Yani Burger oynayacağız. Bu oyunu çoğunluğu bilir de söyleyeyim. Bu oyunu yapmak için, bizi yemek için yaptım. Nasıl? Evet. İlk siparişimiz başladı. Sonra tepsi alacağız, aldık. Ne yapacağım şimdi? Şuna mı koyayım? Evet. Standın simitini al. Okey. Alıyorum. Tabağıma koyuyorum. Koydum. Bir et al. Domates. Nerede onun? Et burada. Yok, nereden et alacağım? Burada al alacağız. Almıyorum. Ondan buraya koyacağım. Et pişti. Peynir alalım. O kalkmıyor. Ne? Peynir de koyduk. Bir et al. Et burada. Müşteriyi öldür. Oğlum sipariş. Fakir gibi yemek yemeye mi çalışırsın? Git lan, gözüm görmesin. Fakirler. Bu ne? Müşteriye et. Tamam. Bir tane domates. Aloçi. Et lazım bize. Hayır, et et. Loçi al. Müşteriyi öldür bir. Evet. Kapı açılmıyor.
Yapıyordu ben.
Ya Rabbim ya.
Kalmışsa e, razı, kalmışsa razı.
Arkadaşlar kapı açılmıyormuş. Oğlum sen mi yapıyorsun lan?
Mesela kovuldu, kovuldu.
Ay.
Bu kadın hasta kayma.
Arkadaşlar hanginiz çöp istiyor lan?
Bu kadın yanına gitme.
Yeni et ye.
Kadın yine bayılırsa sus bize geliyor.
Yeni et ye diyor arkadaşlar. Yeni et diyor arkadaş.
Yaptı zaten sıkıntı olmuş o anda.
Oğlum et nerede? O zaman et nerede? O zaman arkadaşlar et nerede ya, Allah Allah. Git lan odadan. Şu kardeşim de her video geliyor osuruyor, ne bileyim falan şeyler yapıyor. Ne beni hasta yapmaya çalışıyor. Gerizekalı kardeşim. Buradamış. Aa, pardon.
Kaymadan ancak boş boş silahla konuşma, öpüşme.
Kusura bakmayın arkadaşlar. yirmi. Bu et diyor. Da bir tane ya.
Hareket ye, molemme, day çatır, ay işte
Bekleyin arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar kardeşimi kovdum. Odadan, sabahtan beri odada şarkısı. Yani onun tek özelliği müşteri.
Yer reçel reçel.
Son pişmiş. Müşteri beğendi. Ama saçlarımız.
Sana parça edeceğim he. Niye gelsin aşağıya?
Mavi tepsi aldım. Niye öldürmemiz? Vuruyorum ama oyun istiyor. Neler oldu? Ben sonunda da kim müşteri? Dondurucu. Şaka yapıyorum. Ya Allah belanı versin, oyun psikopatını bozdu. Ya arkadaşlar bu oyun çok psikopatlı ya. Etimi şuradaki eti pişireceğim. Eti beş pişirdikten sonrasında ben bir ekmek alacağım. Ha, buraya koyacağım. Tepsiye koyacağım. Sonrasında şuraya koyacağım. Peynir.
İşte ben bunu ketçap koyacaktım ama. Hadi ye. Ben yaptım ben. Ben de diyorum. Yapmaya çalışıyoruz. yüz yetmiş dokuz Robux. yüz kırk dolarım var, ne yapsın? Hatırlıyorum. Tamam. Burger şöyle nasıl sokanın bir golümüz.
Beyran'ın yanına gittin, bana birazcık buranın kedi göster.
Bu.
Beyra Beyra. Benim benim var ya.
Var ya.
Hayır, hani matematik. Her matematik
İşte şu. Aa.
Sen
Hı. Ben bunu yapacağım. Arkadaşlar aç, açayım mı açmayayım mı bilmiyorum. Bak yorumlara sorun. Dur.
Gidelim. Ne kadar var onu bekleyelim. İşte. Kaç tane et istiyorum. Aç ben abartmışım. Bir tane et de koyacağız. Oldu. Daha da çok işimiz var. İşte ben bin beş yüz dolarda bırakacağım. Yani nasıl canım görmüşüz. Beş. Tamam. Ben çılgın müşteri. Canım kardeşim. Gel. Ya. Sen istemiştin. Ama. Şimdi seviye açık. Yapacağım yok. Dördüncü seviye. O zengin müşteri. Şöyle bir tane tepsiye koyalım. Ben şu ekrandayım. Ben ne yapacağım? Olmuş arkadaş. Kapı nasıl açıldı? Açmış. Mücaveret yok. Koymuyorum. Benim. Ben tam koyduk. Sekiz tane kalmış tabağımız. Of. Sana ne yapmak istiyorum? Geç yap. Dur gol atayım. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Artık Cristiano Ronaldo. Dur gol. Lan oğlum top oynamıyor lan. Tamam oğlum. O ben de bir tane alıyorum kanki.
Arkadaşlar o sırada tıkla bunu unut. Arkadaşlar tuvalete gittim iki dakika. Yanmış. Arkadaşlar yanmış yanmış hemen atacağım onu. Çöpe çöpe ne lan? Oğlum restoranında ziyan. Nerede çöp? He? Al. He. Kardeşim değil misin ya ya ya? Özür dilerim. Kardeşim pardon pardon kardeşim pardon. Ne dedin anlıyor. Kardeş. Ya sen var ya. Olsa olsa çöp arkadaş. Ben de sonra ne yapıyorsun ya kardeş? Allah. Ben kardeş. Senden olsa olsa çöpçü olur ne? Ya kardeşim senden ben dalga geçiyorum Allah. Bize bir, bir dakika geç. Vallahi bir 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 potato yaparım babana. Allah Allah. Şunu yapacağım ben. Hemen arkadaşlar. Şöyle bir tane eti zaten koymuştuk. Bir üstüne yine koyacağız. Arkadaşlar müşteri bana. Ya umurunda mı müşteri? Ya şimdi delisin sen. Bak, bak var ya. Babandır lan deli. Sen abicim ya. Bana on iki saattir deli diyor. Babamı laf söyleyeyim kardeşim. Paranı alayım. Ya sen bunları nasıl bulmaya başardın? Aa burada keltoş kız. Burada dedim ama görüşürüz. İşte burada. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bizim burgerlerimizi basarsan oraya kafana kafır. Sik. Git lan. Ya şu polisi de. Bunun tadına bak. Ay yemine. Hak etti. Yoksa az kalsın basıyorlardı yerimizi. Oğlum ne yaptın? Arkadaşlar hedefimiz altı yüz adam. altı yüz yapalım. Ben çöp attım lan. Ha hepsi bunu mu istiyor?
Aa, ben bunu yapacağım. Abartılı değil. Seviyorum böyle garip tabağı almadım. Üzgünüm, ekmekçik yem atmayacağım seni. Şuraya atacağım. Görmesin ki. Ekmeğe de basıyoruz. Günah oluyor. Oyun günahtan anlamıyor. Tabağı üstüne koysaydı mantıklı ya. Bunu nasıl istiyorsunuz kardeş? Sizin midenizde ayı kut mu lan? Siz bunu nasıl midenize sokuyorsunuz? Ne? Arkadaşlar. Adam buraya. Ne yaptın kardeşim, ben zaten. Hayır, yanlış yaptım yine ya. Bu ne lan? Allah şunları. Kaç tane müşteri koydun? Adam zırva düğün gibi. Aha. Çöpe at ya. Hepsini öldürdük abiciğim. Bizim görevimiz. Piş. Ben de şuradan bir tane tabak alayım. Şuradan alalım. Buraya koyalım. Ondan sonra şu, şu ekmeği alalım. Şuraya koyalım. Sen de buraya geliyorsun. Yani ben bunu nasıl yapıyorum anlamadım. Peyniri alayım. Şuraya koyayım. Bu da çıkmıyor be. Yani bir insan niye bunu seçer ki? Kaç tane köfte istiyor? Bir değil, iki değil, üç değil, dört. Dört, üç tane istiyormuş. Sıkıntı yok. Bunun ne kadar? Üç tane etimizi tıklayalım buraya. Pişin. Bunu Ha. Hadi. Şunu almak istemiyorum. Pişmiş bir tane. Koyuyorum. Bir tane yanmış. Pişmiş.
Ne yapmış? Dalayım. İstemişti bilmiyorum. Kaç tane et istedin kardeşim fabrika? Ne kadar et istiyorsun lan ama. Bunu sipariş eden kişi herhalde çok acıkmıştır. Ne onu? Adam üç tane kardeşim hangisinde uğraşıyor? Allah Allah. Bir tane Eren Mesut bana pipet pişmiş yanına yerine yapalım. Hmm. Şimdi bunun isteyen herhalde deli olmasın. Arkadaşlar bu ne? Kardeşimizin istediği dürüme hazır. Bu, bu ne? Bunu isteyen deli olmasın. Sen bunu mu istiyorsun? Lan adama bak. Beğenmiyormuş. Ulan iki saattir yapıyorum. Ben mi babam mı yapıyorum? Hadi sakin olma. Hadi sabırlı ol. Bine az kaldı. Ulan ben bu çocuğun var ya. Şuna bak ya. Babanın kemiğine. Şunu yaptım. En kolaylarını yaptım. Zorlarını yapınca millet beğenmiyormuş. Kanka sen yapana kadar ooo. Zülme dürme sipariş ediyorlar sanki. Şunu alacağım. Buraya koyacağım. O sırada Black Swan mu? Bak tansiyonum yükseldi ya.
Dur ben etleri getiriyorum, sen de. Sen de. Oğlum ne kadar et var lan. Gittin. Çocuk sen gittin et stollarını nereden buldun? Ha bekleyin arkadaşlar. Fazla fakir olduğu için. Bak ben sana bunları bırakıyorum. Bir tane alacağım sana. İstediğin kadar al. Bunu da pişmez. Vallahi. Şunu yapayım bir. Acıktım ya. Oo, bu ne? Orada ya. Karaya piyasaya geldik. İnşallah. Şurada koyacağım işte. Efendim bunu ister misin? Yok kardeşim sağ ol. Size al. İstediğim dürümü yapsaydınız. Babanın kemiğiyle. Babaya mı çalışıyoruz lan? Ee, şimdi ben Samet. Git lan buradan Samet. Ay kardeşin farklı versin. Samet git lan buradan Samet kardeş. Ama farklı versin. Git lan buradan Samet. En sevdiğiniz YouTuber ne? Benim Samet Karataş bile F T. Size yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Samet git. Ferit gelse var ya. Örümcek adamın çalarım Ferit'e. Ay örümcek adam kostümüm nerede? O çok pişmiş. Da herhalde açmış. Ne? Bu, bunu çöpe at. Bunu çöpe at. Bu pişmesin. Bu ne? Kim yaptı? Tüm hediyeleri. Otuz iki altınımız. Sekiz oldu. Uy. Portekiz. bin K olduğunda video bitiriyorum. La. Şu oyunu ama da sinir bozucu ve şunu çöp. Çünkü ama hadi görüşürüz. Bay bay. Ekmeğimiz var. O ekmeği çok atmış. Ne? Ekran tam ekran. Si.
Bin kalmış. Ulan yeter. Bana ne cana gelsin. Bir atasözü var. Ne cana gelsin. Hayır, et çok pişiyor. Et alacağım. Stok giyimi. Kakas mıyım? Arkadaşlar bu oyunu oynamayın, sizin için oyun. Bu oyun arkadaşlar insanları et yapıyorsunuz ve insanların etini yediriyorsunuz. Genelde. Arkadaşlar dövüyorsunuz. Onların da etini alıyorsunuz. Ve millet de deli olduğu için tabii ki bizim uğraşıyoruz. Efendim bu delinin yüzünden. Önce et normalde insanlardan yapmıyorduk ama bu çocuğun yüzünden insanlardan yapmaya başladık. Lütfen lütfen lütfen. Yüz kaç? Kaç? Bin kaldı ve videoyu sanırım bitirecek saati buldu. Çünkü çok zorlaştı. Bu ne ya? Dur şu hamburgeri de yapayım da bitir. Video garip olmuyor. İnternet istiyor. Neyse çok güzel ya. Sonunda kadın üç yüz otuz üç verdiğinde mutlu olduğumuza göre bir tane hamburger yapıp video bitiriyor. Sonunda be. Sonunda be video hiçbir zaman atmadım. Ben son dün atmıştım ama. Neyse. Arkadaşlar. Bak. Tost. Heh, şunu da vereyim müşteriye. Şimdi sonra ben de videoyu çekeyim. Şimdi. Arkadaşlar video bitti. Unutmayın.